Mehmet Ali Bey merhaba. Kamera arkasından soruları ben soracağım.
Merhaba Melek Hanım. Evet, hazırım, dinliyorum.
Peki, asgari ücretlinin 1 Aralık 2023'te 1 yıllık kıdem tazminatı kaç liradır?
Şimdi Melek Hanım, 2023 Aralık ayında güncel asgari ücret 13.414,50 TL. Bu brüt ücrettir. Neden brüt ücret olarak söylüyorum? Çünkü kıdem tazminatı hesaplanırken giydirilmiş brüt ücret üzerinden hesaplanacaktır. Bu 2023 yılı olarak 13.414,50 TL'dir. Yol yemek almıyorsunuz. Bir yıldır çalışıyorsunuz.
Evet.
Bir yıldır çalıştığınız için o zaman ne yapıyorsunuz? 13.414,50 TL ile 1'i çarpıyorsunuz. O zaman bir yıllık kıdem tazminatınız çıkıyor ortaya. Kıdem tazminatından sadece damga vergisi kesiliyor. Damga vergisi neydi? 0,759, yani %0,759'u kesiliyor. O da asgari ücrete göre hesaplandığında 101,58 TL gibi bir şey çıkıyor. O zaman bir yıllık kıdem tazminatınız 13.312,7 TL oluyor. Bunu 2023 yılı Aralık ayında bir yıl çalışmışsanız bu kadar kıdem tazminatı alabilirsiniz. Yani çok aslında basit, brüt maaşınız çarpı çalışma yılınız. Bununla beraber kıdem tazminatınız hesaplanabilir. Bundan da çok küçük bir miktar, yani %1'den bile düşük bir miktar damga harcı düşerek kıdem tazminatınızı hesaplayabilirsiniz.
Damga harcı düşer. Evet. Çok teşekkür ederiz Mehmet Ali Bey.
Rica ederim Melek Hanım.
Videomuzu beğenmeyi ve
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dileriz.
iyi günler dileriz.